Biz de memnunuz, babalar da. Büyük oynuyoruz. Her yerde adamlarımız var. Turizme büyük önem veriyoruz. Sahildeki bütün arsaları bunun için kapattık. Önce insanlarda tatil yapma özlemini yaratacağız. Bunun için basın, radyo, televizyon gibi araçlarla kampanyaya giriştik. Harcamalar sonsuz. On yıl sonra yepyeni bir kuşak yetişecek. Kılığı kıyafeti, yediği içtiği, saç şekli, dinlediği müzik hep bizim tarafımızdan empoze edilecek. Yepyeni bir dünya kuracağız. İnsanların hangi kitapları okuyacağını, hangi filmleri seyredeceğini biz tayin edeceğiz. Zaten bu filmleri çeken de, kitapları yazan da bizim ekibimiz olacak. Geniş bir sanatçı kadromuz var. En iyi ressam, tiyatrocu, besteci, yazar ve yönetmen gibi elemanların hepsini bünyemizde topladık. Sen de bunlardan biri olacaksın. Şu davet için harcadığımız para ne kadar biliyor musunuz? Dört buçuk milyon. Ve bu davette elliden fazla üst düzeyde bürokrat ve teknokrat var. Bunlar devletin her kademesinde önemli kişiler. Bazılarını kendi bünyemiz için alacağız. Şimdi aldıkları paranın on mislini vereceğiz. Ve bu yetenekli insanlar bizim için çalışacaklar. O holding bir dev artık. Daha önce de söylemiştim. Her olayı biz yönlendiriyoruz. Yepyeni bir nesil yaratılacak. Yediği, içtiği, giydiği, saçı sakalı ve dinlediği müzikle. Bunun için reklamlar, filmler, müzik, edebiyat ve basın araçlarımız olacak. Ve bu insanlar yaratılacak.
Ve bu insanlar yaratılacak.
T V müzik programlarını denetimimiz altına alacağız. Artık senin parçaların da televizyonda çalınacak. Şarkı sözlerin denetimimizden geçecek, bize uygun olmayan sözler değiştirilecek. Ha, reklam filmlerimizde de oynayacaksın. Bizim ürettiğimiz malların reklamını sen yapacaksın. En iyi sanat filmini çekmiş yönetmen çekecek reklam filmlerini. Ödüllü bir yazar yazacak reklam metinlerini. Kültür çalışmalarımız da olacak. Sinematek gibi kültür kurumlarını da destekleyeceğiz. Herkes demokrat unsurlar olduğumuza inanmalı. Ve bu kültür kurumunun başına sinema eleştirmeni ve metin yazarı olan bir kabiliyeti getireceğiz. Çok güçlüyüz Orhan Bey, çok güçlüyüz. Ve size hayır diyemeyeceğiniz kadar çok şey anlattım. Önce arsayı istiyorum, sonra sizi. Değeriniz neyse, misliyle karşılığı verilecektir.